Herkese merhaba, Selvinin Mutfağı kanalına hoş geldiniz. Bugün kahve yanı kurabiyesi tarifiyle karşınızdayım. Atıştırmalık harika bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. İlk olarak 1 su bardağı pudra şekeri ve 200 gram oda sıcaklığında tereyağı ya da margarinimize 1 adet yumurtamızı ekliyoruz. Bunları güzelce bir yoğuralım. 1 su bardağı nişasta, 3 su bardağı da unumuzu ilave ediyoruz. İçerisinde kabartma tozu falan yok. Çok güzel, harika bir kurabiye tarifimiz. Yapımı bir o kadar da basit. Sorularınız ve önerileriniz varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Benim için destekleriniz çok önemli. Kanalıma destek olmak isterseniz alttaki abone ol tuşuna basıp yandaki zile tıklamayı unutmayın. Kanalımda birbirinden güzel tarifler var. Bakmanızı tavsiye ederim. Hamurumuz oldu arkadaşlar. Şimdi içerisine isterseniz koymayabilirsiniz ama ben birazcık ince dövülmüş ceviz koyuyorum. Birkaç kaşık da Hindistan cevizi ekledim. Tamamen sizin isteğinize bağlı içerisine koymak istediğiniz şeyler. Bunları da karıştıralım. Birbirine güzelce yedirelim. Fındıktan biraz daha büyük, yani ceviz büyüklüğünde bezeler halinde tepsimize, yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize dizelim. Yaklaşık 100 taneye yakın kurabiye çıkıyor. İsterseniz buzlukta da saklayabilirsiniz. Ani misafiriniz geldiğinde çıkartıp kahve yanında ya da çayın yanında servis edebilirsiniz. Fırınımı da 180 derece alt üst ayarda ayarladım. Kurabiyelerimiz şimdi fırına girmeye hazır. Kurabiyelerimiz pişti. Üzerleri böyle hafif kızardığın zaman kurabiyelerimizi alabiliriz. İlk sıcaklıkları çıktıktan sonra yaklaşık 3 yemek kaşığı pudra şekeri ve 1 yemek kaşığı tarçını güzelce böyle karıştıralım. Kurabiyelerimizi tarçınlı ve pudra şekerine bulayacağız. Kurabiyelerimizi yaptığımız harca buluyoruz ve kurabiyelerimiz servise hazır oluyor. Bu kadar yapımı kolay, basit, tadı da harika. Şimdiden deneyecek olanlar afiyet olsun. Sunumumu kahve ile size paylaşmak istiyorum. Gerçekten harika bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Kahve ile muhteşem bir uyum sağladı. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.